Eğer Amerikalılar gibi yaşasaydık ne olurdu? İlk olarak asgari ücretimiz ortalama 1800 TL olurdu, fakat ülkemizde asgari ücretle çalışan sayısı oldukça az olurdu. Sizlere teknoloji sektöründen örnekler vereceğim. Dünya çapında en çok satış yapan Apple'ın yeni çıkarmış olduğu iPhone 12 800 TL olurdu. 16 inç MacBook Pro ise 2300 TL olurdu. Samsung 55 inç Q70T modeli 1000 TL olurdu. Sony'nin yeni çıkarmış olduğu PlayStation 5 500 TL olurdu. Oyunları ise 50 ila 70 TL arasında olurdu. Peki araba fiyatları nasıl olurdu? 2020 model 0 km Volvo XC90 70.000 TL olurdu. 2020 model 0 km Toyota Corolla 25.000 TL olurdu. Peki ikinci el arabalar ne kadar olurdu? 2004 model kırmızı Mini Cooper 2000 TL olurdu. Sizlere son olarak gıda sektöründen örnek vereceğim. Kıymanın kilosu 8 TL olurdu. Tavuğun kilosu ise 7 TL olurdu.